Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından düzenlenen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü voleybol turnuvası bugün Nevşehir Özel Eğitim Uygulama Okulu ve Diriliş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenleri arasında oynanan karşılaşmayla başladı. Set üstünlüğü karşı takımda olmasına rağmen maçı çevirerek Diriliş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi öğretmenleri takımı maçı iki bir set üstünlüğüyle aldı. Karşılaşma oldukça heyecanlı dakikalara evrilirken taraftarlar coşkuyla takımını destekledi. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından on altı, on yedi ve on sekiz Kasım tarihleri arasında üç gün boyunca sürecek olan turnuvayı kazanan ilk dört takıma kupa verilecek. Gençlik ve Spor İl Müdürü Muhsinözdemir, tüm öğretmenlerin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlayarak turnuvayla ilgili görüşlerini şöyle dile getirdi.
Malum yirmi dört Kasım haftasına yaklaştık. Ee, az önce de bahsettiğiniz gibi toplumun e, en önemli faktörlerinden biri olan öğretmenlerimiz için çeşitli faaliyetler düzenlemeye çalışıyoruz. Onlar için elimizden gelen her türlü gayreti gösteriyoruz. Bu yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü ve Öğretmenler Günü o haftayla da ilgili olarak çok güzel değişik sürprizlerimiz de var. Bu voleybol maçının da ötesinde öğretmenlerimize yönelik özellikle onların faydalanabileceği tarzda hem tesislerimizden hem organizasyonlarımızdan sürprizler hazırladık. Bugün yarın inşallah e, kamuoyumuzda bunların da açıklamasını yapacağız. Öğretmenlerimizi bu süreçte bir nebze daha mutlu edebilirsek kurum olarak ne mutlu bize. Bundan sonraki süreçte de bütün öğretmenlerimizin hem görevinde, öğretmenlerimize görevlerinde başarılar diliyoruz. Sağlıklı, sıhhatli bir şekilde eğitim öğretim sezonları diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Maç sonrası sizler için karşılaşan iki takımın kaptanları Diriliş Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Kaptanı Barış Hoca, Nevşehir Özel Eğitim Uygulama Okulu Kaptanı Tarkan Hoca ve Ali Rıza Hoca'nın görüşlerini aldık.
Vallahi ilk başta turnuvayı düzenleyen İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne ve Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne teşekkür ediyorum. Önemli olan burada katılmaktı. Yani yensek de yenilsek.
Spor, dostluk, kardeşlik, değil mi? Öyle fair play içerisinde.
Evet.
Evet, devam et Barış Hocam.
Bundan sonra bir maçımız daha var. Önemli olan yenmişiz, yenilme, yenilmişiz çok önemli değil. Bir araya gelmek, eğlenmek amacımız bu. Ben tekrardan turnuvayı düzenleyen kişilere teşekkür ediyorum. Diğer takımlara da başarılar diliyorum.
Evet.
Hocalarım, sizin de Öğretmenler Gününüz kutlu olsun şimdiden. Siz neler söylemek istersiniz?
Ee, ben e, turnuvayı düzenleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Ancak e, tatilde böyle bir şeyin olması bizi bayağı bir zorladı. Çünkü öğretmen arkadaşlarımızın hepsi e, Milli Eğitim tarafından da öğretmenlere seminer olmayınca memleketlerine gittiler. Hani e, daha farklı bir ortam. Mesela mesai saati dışında okullar açık olduğu zaman olsa bu diğer öğretmen arkadaşlarımız gelseler bizleri izle, izleseler daha iyi olacaktı. Daha hoş olurdu. Burada birazcık yangından mal kaçırır gibi olmuş. Daha iyisini bekliyoruz inşallah organizatörlerden. Ee, şimdiden tüm öğretmen arkadaşlarımı Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Tüm öğretmenlerin Öğretmenler Günü mübarek olsun. Ee, bizler buraya geldik, eğlendik. Bu organizasyonu yapanlara teşekkür ediyoruz. Daha güzel olabilir ama kesinlikle biz buraya geldik, eğlendik. Herkese teşekkür ediyoruz.
Evet, eğlen. Lay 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 lay.